Ya Asiye abla, sen bu karantinaya iyice kafayı yedin ya. He anladık, herkes canlı yayın ediyor Instagram'a da sen ne edeceksin? Ne söyleşisi? Bilim mi sanat mı ne konuşacak? Biz anca ev işi konuşuruk da onu da adamlar bile öğrendi ha buraya şimdi. Hadi kritik edelim, en son ne seyrettin diye sorsam sana anca Hababam sınıfı diyeceksin. Bu mu senin güncel sanatın? Millet La Casa de Papel tartışıyor ha buraya, biz daha ismini diyemiyoruz ya. Te Allah'ım, la kimdir o Casa Diba? O la bizim la değil Asiye abla, bu İspanyolca dizi dizi. Ha tamam, millet yoga değil, şarkı söylüyor, kişisel gelişim, sağlıklı beslenme, ne bileyim astroloji, saç bakımı bir şeyler ediyor da bize ne oluyor Allah sen? Ya zaten mecbur herkes dijitale bir şey oldu şimdi, bir sen eksik kaldı ha. Nasıl? Kilo vermek için canlı horon mu edelim? Tövbe estağfurullah. Hiç güzel bir fikir değil Asiye abla ya.